Türk restorantından Hakan konuşmaya, Türk restorantında oynayan eşcinsel kızla konuşmaya başladı Hakan. Novogriyeva'daki Ver Elini oyununu o zaman Güler'e karşı söylediler. Ver elini diye. İstanbul'da Alen'le konuşmuştu. Hakan Alen'le konuşmuştu. Benim durdurdukları zekam var. Onu Hakan ve Alen'le konuşturmuşlardı metro oyununda. Daha sonra metroda Mustafa ile Hayriye'yi oyun yaptılar. Belki de Hayriye ile Hakan renkli gözlü olduğu için bir başka bir kızla işte karşılaşmıştım. Belki de Hayriye olarak oynattıkları kişi Hakan. Eşcinsel olarak oynattıkları kişi Hakan olabilir. O da renkli gözlü takımında diye tahmin ediyorum. Onun arkasından Ahmet'in takımı Polonya'nın kızı olarak kendisini gösterdi ilk metroya bindiğimde. Çünkü metroya girdiler ve işte Semerkant Derneği'nden daha sonra metrodan çıkamadılar ve mavi baretler olarak kaldılar ve çocuk zekası da onları metrodan çıkarttı.